Andriyan Nikolayev, Rus Hava Kuvvetleri'nde görev yapan Çuvaş kökenli bir pilottu. bin dokuz yüz yirmi dokuzda İdil Nehri yakınlarındaki Şorşalı köyünde dünyaya gelen Nikolayev, ana dili Çuvaşçayı ve büyüdüğü Tatar Çuvaş köyünü hiç unutmadı. Çuvaş halkı şaman inançlarına sahip olsa da Çarlık dönemindeki yönlendirmeler nedeniyle Hristiyanlığı seçmişti. Nikolayev bu nedenle annesinin verdiği Çuvaş adıyla değil, Andriyan ismiyle anıldı. Uzun yıllar sonra emeklilik için Çuvaşistan'a dönen Andriyan Nikolayev, o dönemde ülkede giderek artan Türk dünyası araştırmalarına da ilgi gösterdi. Şimdi doğup büyüdüğü köyde kendi adına bir kütüphane ve müze yer alıyor. N T V'de yayınlanan Zaman Yolcusu, Türklerin İzinde isimli belgeselde Andriyan Nikolayev'in hayatı ve Çuvaşların Türk dünyasıyla olan ilişkisi anlatılmıştı. bin dokuz yüz altmış ikide Sovyetler Birliği'nin uzaya çıkan üçüncü kozmonotu olan Nikolayev, doksan altı saat içerisinde dünyanın etrafında altmış dört tur atarak uzayda kalma rekoru kırmıştı. Nikolayev, bin dokuz yüz yetmişlerde Soyuz dokuzu denemek için tekrar uzaya çıktı. Bu görevlerde çağrı kodu Çuvaşların sembolü Şahin'di. Sovyetler Birliği döneminde kamuoyu onu Demir Adam lakabıyla tanıdı ve sevdi. Nikolayev, uzaya çıkan ilk kadın unvanını taşıyan Valentina Tereshkova ile de bir süre evli kaldı ve bu evlilikten bir kızı oldu. Sovyetler Birliği'nde iki kez yılın kahramanı seçilen Nikolayev, aralarında Yuri Gagarin'in de bulunduğu Altın Kadro'nun üyesiydi. Andriyan Nikolayev, Sovyetler Birliği döneminde Lenin Nişanı, Kızıl Yıldız Nişanı, çeşitli madalyalar ve yabancı ülkelerin nişanlarıyla taltif edildi. Ayrıca ayda bir kratere onun adı Nikolayev krateri olarak verildi. Nikolayev, iki bin dört yılında kalp krizi sonucu Çuvaşistan'ın başkenti Şupaşkar'da, Tatarca adıyla Çubuk Saray'da hayatını kaybetti. O, günümüzde bazı araştırmacılara göre uzaya çıkan ilk Türk kökenli kişi olarak anılmalı ve hatırası unutulmamalı.
Hemen indirin, haberiniz olsun. En son haber nokta com.